Selamünaleyküm. Yüce Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Kahramanmaraş İl Başkanlığımızın kurdelasını kesiyoruz. Öncelikle vatanımıza, milletimize, devletimize, devleti aliyeye, Cumhur İttifakı saflarına, ay yıldızlı bayrağımıza, şehitlerimize ve şühedalarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu ay Ağustos ayıdır. Biraz evvel basın mensuplarınıza da arz ettik. Ağustos ayı zafer ayıdır. Ağustos ayı muzaffer olma ayıdır. Onun için ki Ağustos ayında ülkemize içeriden ve dışarıdan çokça ve bolca saldırı yapıyorlar. Niçin? Çünkü Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt ruhudur. Çünkü Ağustos Sultan Fatih'in Otlukbeli zaferidir. Çünkü Ağustos Sultan Süleyman'ın Mohaç zaferidir. Çünkü Ağustos Anafartalardan Çanakkale, Sakarya'dan Dumlupınar'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının dik duruş ruhudur. Ne dedi asker? Tüfeğin bozulmuş komutanım. Komutan dedi ki hayır oğlum, senin parmağın kopmuş. Bu itikat bu ruhla ve bu şuurla büyümüş ve ecdadımızdan, atalarımızdan aldığımız o ruhla ve o şuurla biz de bizden sonraki nesillerimize inşallah ay yıldızlı bayrağımızı heybetli bir şekilde teslim edeceğiz. Ağustoslar bizim Türk milletimizde bitmez. Muzafferler, zaferler ayı bizde bitmez. Biz Türk milletiyiz. Biz Türk oğlu Türk'üz, ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayrak ülke sevdalısıyız biz. Genç ihtiyar kadın çocuk hepimiz. İslam düşmanları artık bilsinler. Milli yürek milli beka hepimiz. İslam düşmanları artık bilsinler. Milli yürek milli beka.